Başladı, evet. Killer gelince direkt kalanlar girmeye başladı. Battle Premium'a geçmeyi unutmayın. Benle yürü, iç kal burada. Bekle. PR'ni falan at. Bekle. Çık soldan koş yürü benimle. Yürüsene. Tam içe yürü. Vururken pembe toz basacaksın. Koş yürü. Pembe tozu bas yürü. 70'lerini açık yürü. Uzat 70'ini. Hazır 70'lerle vur. 45 at. Arkasına koş yürü 60'larla yürü. Hazır 60'larla vur. Hemen püskürme püskür. Hemen Z tarayarak çık. Durma. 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 İçin tarayarak. Evet, birliği tarayarak. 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 Çok güzel. Tarayarak geri gel. Tarayarak geri gel onu. Patlasın Z tara. Hemen iç.
Sol altı meş gelecek.
Tamam gel sollu benle koş. Benle koş yürü. Benle koş yürü. Dandik tozu bas. Benle yürü bak. Benle yürü. Sağ altına koş. Mageleri 70'lerle uzat 70'ini hazır. Vur şimdi. 45 de at oraya. Hemen sollu koş. Sollu koş yürü. Yürü sollu koş. 60'larla koş önüne yürü. Birinin üzerine koş. Okçulara doğru koş yürü. 60'larla uzat 60'ını. Açık yürü. Hazır 60. Vur şimdi. 45 at. Hemen Z tara. Z tara. İçe kal Z. 70 hazır. Hazır hazır 70'lerle koş. Vur şimdi 70 sollu. Hemen geri gelsene 70'ten sonra. Geri gel Z tekle Z tekle. İçe kal Z. Geri gel geri gel. Komple geri gel. Komple geri gel.
Sab dursun.
Sol altına bırak. Sol altına koş.
Önündeki CC
Bırak sol altına koş. Bırak sol altına koş. Pembe tozlu bas 70'lerle uzat. Vur şimdi. 60'da vur önüne. Hemen geriye doğru çık. Sağa geliyor. Benle sollu yürü. Hemen soldaki şu player'ı kes. Benle sol alttan koş. Şimdi kal bekle. 6'yı aldım. Kal şimdi 8'i de aldım.
Ondayım.
Hemen solun geliyor. Geriye doğru çık bir tur. Geriye doğru çık bir tur. Çabuk yanıma görünmezlik atacaksın. Yanıma gel.
Hazır.
At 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 bekle.
Attım.
Oynama yerinden. Oyunun üzerine aç. Bekle. Bekle. Bekle sıkıntı yok. Bekle. Bekle hepsi gelecekler. Sıkıntı yok. Bekle. Bekle bekle.
Var.
Bekle. Pembe tozlu bas. 70'lerle vur. 60'da vur. 45'ine kadar at. At at. Geri gel.
Evet sola
<laughs> Çok güzel yemlemediler mi? Sol, bekle burada kal.
Buradalar.
Gideceğiz tamam. Koş yürü. Arkan gelecek. Benle koş. Dön yürü arkana. Lan koş yürü solluk. Sollu koş yürü. Geri çıkacaksın. Çık geri. Hemen birliği tuttuk evet.
Ne?
Tekle. Pembe tozu bas 70 vur. Hemen 60'ta çevir kafana doğru. Hemen staff atarak geri gel. Durma dağılmak serbest. Dağılmak serbest. Arkana püskür şimdi. Hemen Z tarayın sonra. Z tara. Hepsi patlayacak. Z tara yürü. Gel sol alttan başla tara. Hemen tara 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 tara. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Bırak geri gel. Durma geri gel. Durma. Benle yürü.
Ben ölmeyeceğim.
İlk bir daha aldım. Durmayın.
Paradise aldım onu.
Dön şimdi yürü üstlerine. Dön şimdi yürü üstlerine. Koş. İçe yürü. Yürü. Yürü yürü. Dümdüz yürü. Sağ sol am gibi açılarak yürü. Pembe tozu bas. 70'lerle koş yürü. Yürü 70. Yürü yürü yürü. Koş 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 koş. Dümdüz koş. Koş. 70'lerle uzat. Vur şimdi. Hemen sollu koş. En sollu koş benimle yürü. Hemen soldaki birli magisi. Evet.
Bekle.
Oğlum adam teklenmiyor. Koş yürü. 60'larla hazır. Vur. 45'te atsana. Sert abi dikkat et. Hemen püskür. Koş yürü, koş yürü, koş yürü. 70'im var. Koş yürü. Dandik tozunu bas, koş yürü.
Adam 68 atılmadı bu arada lan. Niye öyle oldu?
70'lerle 70'lerle uzat. Vur çiftle. Hemen çift 70 vur. Hemen soldan geri gel. Soluna püskürmeyi aç. Koş yürü, koş yürü, koş yürü, koş yürü, koş yürü. 60'larla vuracağız. Koş yürü. Hazır 60'larla koş. Uzat 60'ını. Vur. 45'te atsana buradan. At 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 patlıyorlar at.
Gelmedi ile.
Z tara gel. En sağda magisine koş yürü. Birli magisi koş. İçi yürü evet.
Bekle.
Tekle koş yürü. 70'lerle koş. Vur 70. Hemen Z tarasana için.
Nasıl ölmüyor oğlum?
İçin Z tara dikkat. Tara.
Arda değil ama.
Sıkıntı yok. Tara. Tarayarak yürü. Tarayarak yürü. Hemen 60'larla sağ ileri magelere doğru 60'larla koş yürü. Yürü yürü 60'larla koş. Vur şimdi 60. 45 at önüne. Hemen sağlı ileri koş benimle. Arkan gelecek. İleri koş benimle. Hemen birliği tut. İçi yürü. Dandik tozu da bas. Sollu gel. Hazır.
Ne?
Koş sonra 70'lerle hazır. Tepeye doğru 70'lerle hazır. Sağla vur. 60'da vur. 45'ine kadar at. At at. At at. At at. Geri gel şimdi. Arkana püskürmeyi aç. Geri gel. Durma. Z tek al. Z tek al. Full Z tek. En sağına koşsana benimle. Sağda bir tane tepe mage var. Koş yürü birli. Geri gel. Kafana 60. Vur kafana 60. Hemen 45 at. İçe kal. Z tek al. Z tek Z tek. Bekle. Gel solu bırak. Benle sollu koş. Solları mageler gidiyor. Benle yürü. Dandik tozu bas. Önüne 70 magelere. Vur şimdi. Hemen soldan açılsana benimle. Soldan açıl. Soldan açıl. Soldan açıl. Durma.
Almadım lan. Ha.
Dön şimdi benimle sağa, en sağına koş.
Burada açacağım.
Meleğe bak. Şu meleğe patlatmamız lazım. 60'larla. Geri gelsene. Geri gel. Bize tutacak. Geri gel. Dön şimdi. En sağlı koş magelere de. Koş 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 yürü. Yürü yürü yürü. İçe yürü. 60'larla uzat 60'ını. Vur şimdi. 45 de at. 70 de vur. Hemen sağdaki magisine koş. Birli. Tekle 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 patlar tekle.
80 at ananız.
Hemen DB'sine de çökersin. Hemen sol gelecek mageler. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Dön mageler 60'larla koş yürü uzat.
Durmadım. Bir fullledim.
Vur şimdi. 45 de at. Çift 45 at önüne. Z tek al bunlara. Z tek full full Z tek. Sağ altına gel. Pembe tozu bas 70. Vur çiftle. Çift 70 vur önüne. Hemen Z tara gel. Z tara gel. Z tara yürü.
DB'li ölme.
Sağ alttan gel.
Ölüyor direkt.
Birliğin üzerine koş yürü 70'lerle. Dandik tozu bastın. Uzattın. Sol tepeye doğru. En sollu koş. 70'lerle koş. Sollu ileri magelere doğru 70'lerle uzat 70'ini. Koş magelere koş sen. Sen magelere koş 70'lerle yürü. Hazır 70'ine çık. Vur şimdi. 45'te at. Arkası sollu tepeye koş 60. Vur.
45 de at oraya. Hemen sollu koş. Z tara burayı. Burayı Z tara, arkan gelecek. Z tara. Tara tara tara, sağını tepe yaptı. Çaktırma, Z tara burayı. Hemen sağa geldi. Geriye doğru çık. Yanıma gel. Yanımda oyna, bekle. Durma, geri gel. Dön şimdi, yürü üstlerine koş. Pembe tozlu bas, yürü. 70'lerle uzat 70'ini. Vur şimdi. 60. Hemen geri gel. Hemen geri gel. Püskürmeyi aç. Püskür. Hemen 60 vur kafana.
Parti var. Body block yediler, onu aldım.
Oğlum arkası.
Hemen Z tara. Z tarayarak dal. Z tarayarak dal. Durma. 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 Bir tane varıyor. Dön Z tara şunu. Tara tara tara. 2'ye Bekle, geri gel.
V'sin.
Geri gel. Geri gel. Bize TP yapıyor. Geri gel. Bir geri gel. Bir geri gel. Durma. Durma. Dön şimdi 45'ler. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Durma. Tuttuk birliği, evet.
Dur. Mage var solda.
Tamam, dön yürü. Soldaki evet.
Tekle.
Tekte 70'lerle koş yürü. Pembe tozlu bas.
C'de.
Vur şimdi. 60'da vur. 45'ine kadar at bunlara. At at. Hemen sağlı koş.
Sağ arkan gelecek.
Tamam, gelsin. Benle yürü. Dön şu price tekleyelim, evet.
Hazır. Tekle.
Çift tekleyin kanka. Geri gel. 70 vuracağız. Dön yürü, 70'lerle hazır. Vur şimdi. Hemen geri gel, 70'ten sonra geri gel.
Aldım on. Tek yediler.
Benle koş sol alta doğru.
Sağ.
Bu fikirden sonra iş teklif edeceklermiş bana Cefe.
Mage Party. Royaller.
Çok mantıklı abi.
Kafana sağında MF'li.
Sağına pembe tozlu bas 70 vur. 60 da vur sağına. Ne yapıyor oğlum bunlar?
Deli kanka.
ZT kal.
Gate falan açtılar kanka Secret Meleğe.
Bir şey deniyor.
Ya. Görünmez hazır. Geri gelsene, geri gel. Dön pembe tozlu bas yürü 70. Sağlık magelere vur. Hemen geri gel. Dön şimdi 60'larla koş yürü bir daha. İçe yürü, 60'larla koş yürü. Uzat 60'ını. Vur şimdi. Hemen geri gel. Geri gel. Nova atmıyor. Geri gel lan.
Nova atılmıyor oğlum.
Oğlum
Arkana dön. 60'larla hazır. Bekle, geri gel. ZT kalsana burada.
çok uzatmayın. Çok ileriye doğru uzatma.
ZT kal.
Nova.
Kafama atılıyor oğlum sadece.
Görünmez hazır. Bekle. 33 demeye devam edin. Fazla gitmeden 33 deyin.
Burada tekleme atamayın.
Fazla gitmeden 33'te. 33'te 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 bak. Full 33'te. 70'lerle hazır. Koş yürü 70. Vur şimdi. 60'da vur. 45'ine kadar at.
Magesi kafamızda öldü amına koyayım.
At at. ZT kal.
Oğlum bu bokunu çıkarmak olur. Geri dönelim ya.
Tamam. 45'te attın. Arkana döndün sonra. Hemen price kaldırdığı gibi magesini bir daha tekle. Güzel. Hemen kafa geri gel. Durma, geri gel. Kör attım onlara. Dön 60'larla oraya hazır yürü. Vur. 45'te atsana. Pot basarak 45'te at. Yürü üstlerine. Para şunları ya. Sol altı toplayacak, çaktırma. Şimdi kal. Sola toplayacak ya bence Onur. Gate açacağım, bekle. Açtım geç. 70'lerle. Hazır geç. Sollu vur şimdi. Hemen koş. 60. Sollu vur. Hemen geri gel. Durma, geri gel. Solda zıplayacak. Arkana püskürmeyi aç. Bekle. Çık şimdi. Hemen Z tarayarak çık. Z tara. Tara. Z tara. Tekle tekle tekle.
Tekte full. Hemen geriye doğru çık. Mageler de geliyor. Dandik tozlu bas. Sol tepeye dön 70'lerle magelere. Koş yürü 70. Vur şimdi. Vurma geri gel. Dön sağdaki meleği 70'lerle uzaktan vur. Hemen geri gel. Arkanı püskürmeye aç. Püskür. Vur 60. Vurma dağıl. Vurma dağıl. Onur durma gerisi gelsene. Galiba kolayı döktüm. İçimde kal. Bekle. Magelere koşacağız. Bekle. Koş yürü. 70'lerle pembe tozlu bas. Vur şimdi. Vurma koş 70'lerle yürü uzat. 70'in açık. Hazır 70. 70 açık. Vur şimdi. Pot basarak yürü. En soluna koş 60'larla yürü. Sollu koş. Birin kafasına koş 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 koş. 60'larla uzat 60'ını. Vur şimdi. Hemen geri gel. Abi atın ton. 15 dakika mola. Tamam mı? 15 dakika sonra Celestial kutusunu yaparız. Talep yaparız. Siktir olup gideriz.